Bir diğer ilkemiz laiklik ilkesidir arkadaşlar. Laiklik yine ilkokuldan beri çokça tanımını duyduğumuz bir ifade. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması gibi ifadeler var. Ama orada yine şöyle tahtada bir şey göstermek isterim size. Şöyle bir ayrım yapalım sizinle. Çok önemli bir ayrımdır o. Laikliğin getirdiği çok önemli iki kavram var arkadaşlar. İnanç hürriyeti ve ibadet hürriyeti. Şimdi inanç ve ibadet hürriyeti birbirinden farklı kavramlar arkadaşlar. Ne demek bu? İnanç hürriyeti şu demek arkadaşlar. Her kişi istediği inanca inanmakta ya da inanmamakta serbesttir. Yani hiçbir şekilde buna devlet müdahalesi mümkün değildir. Mesela işte ben İslam'a inanıyorum. Eyvallah, elhamdülillah. Peki bir süre sonra diyelim ki ülkede savaş çıktı. Devlet bana şunu diyebilir mi? Ya Erol Hoca, ülkede savaş çıktı, İslam'a inanma. Ya da tam tersi, inanmayan biri olsaydım, işte ülke çok tehlike altında, İslam'a inanman gerekiyor. Böyle bir baskı yapabilir mi? Hayır. İnanç benim manevi dünyamla alakalıdır. Buna hiçbir şekilde müdahale yoktur arkadaşlar. Diyoruz ki mutlaktır. Asla ve asla sınırlanamaz. Hiçbir şekilde kişinin inancını sınırlayamıyorsun. Demek ki inanç hürriyeti neymiş arkadaşlarım? Mutlakmış, unutmuyoruz. Peki gelelim ibadet hürriyetine. İbadet nedir? İnancının gereklerini yerine getirmektir arkadaşlarım. Mantık şu şekilde ilerliyor. Mesela madem Müslümanız dedik, Müslümanlığın getirdiği neler var? İşte bazı ibadetler var, doğru mu? Namaz bu ibadetlerden biri mesela. Şimdi hani deriz ya, kazası olmayan bir namaz, cuma namazı. Bunun mutlaka ve mutlaka hani kazası yoktur, kılınmak gerekiyor. Şöyle bir şey düşünün. Bu benim ibadet hürriyetim. İstediğim şekilde gidip cuma namazımı kılmam lazım. Doğru mu? Devletin buna karışmaması lazım. Ama şöyle düşünün. Eğer diyelim ki ülkede savaş olsaydı, savaş ortamı olsaydı, bir savaş sırasında düşman kuvvetlerin bombalama ihtimalinin en fazla olduğu yer nerelerdir? Hani kalabalık olan yerler. Cami de bunlardan biri olabilir. Doğru mu? Cuma namazını nerede kılacağız? Biz camide kılacağız. Peki devlet bana şunu diyebilir mi? Erol Hoca bak camiye gitmeni istemiyorum. Neden? Çünkü savaş var. Ha, bak demek ki buna sınırlama getirebiliyor. Ülke güvenliği gereği, kamu düzeni gereği buna sınırlama getirebiliyor. Bakınız inanç hürriyeti mutlaktır. Hiçbir şekilde senin zihnine karışamaz. Ama eğer bir tehlike, eğer bir özel durum söz konusuysa ibadet hürriyetine karışabildiğini gördük. O yüzden buna nispidir deriz. Yani sınırlanabildiğini söylüyoruz arkadaşlarım. Bu mantığı da unutmayınız. Şablondan devam edelim. Diyoruz ki inanç hürriyetinin tamamlayıcısı olan ve kamu düzenini bozmadığı inançlarının gereklerini yerine getirme serbestisine ne diyoruz? İbadet hürriyeti. İnanç hürriyeti az önce söyledik mutlaktır. İbadet hürriyeti ise mutlak değildir. Gerekli durumlarda sınırlanabilir. Bakalım laik bir devlette neler olması, neler olmaması gerekiyor? Devletin bir defa resmi bir dini olmaması gerekiyor ki biz devlete laik devlet diyelim. Ki zaten biz devletin resmi dini ifadesini ne zaman kaldırmıştık? Söyledik önceki dersimizde 1928 yılında çıkarmıştık.
Devlet tüm din mensuplarına eşit mesafede olmak zorunda. Evet, dinli dinsiz ayrımı gibi bir şey yapamayacak devlet. Her vatandaşına eşit hizmet sunmak zorundadır. Yani sen Müslümansın, sana ayrıcalık tanıyacağım. Sen değilsin, işte sana farklı bir hizmet sunacağım gibi bir şey söyleyemiyor arkadaşlar. Din hizmetlerini kamu hizmeti olarak görür. Burada da şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Şöyle bir şey sorulmuştu bize daha önce. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın varlığı laikliğe aykırı mıdır? Bakınız, şurada yazan cümle gereği Diyanet İşleri Başkanlığı'nın var olması laikliğe aykırı değildir. Çünkü her ne kadar devlet tamam inançlara müdahale etmese de ben vatandaş olarak devletten din hizmeti bekleme hakkına sahibim. Ne var burada çünkü? Sosyal devlet ilkesi var. Hani sosyal devlet vatandaşlarının gereksinimlerini karşılamak zorundaydı ya. Diyoruz ki devlet din hizmetlerini en azından vatandaşına hizmet olarak sunmak zorundadır. O yüzden diyoruz ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın var olması, kurulmuş olması laikliğe aykırı değildir. Ha, arkasından yorumlar gelir. Peki hocam çalışma şekli sizce laikliğe aykırı mı? Belki çalışma şekli tartışılabilir. Hani objektif olmak gerekirse Diyanet İşleri Başkanlığı sanki daha çok Sünni İslam'a hizmet eder gibi gözüküyor. Tamam, o anlamda belki anlayabilirim ama var olması laikliğe aykırıdır diyemiyoruz. Devlet ile din kurumları birbirinden etkilenmeyecek. Bu zaten laikliğin en temel tanımında da konuşulan bir şeydir. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması şeklinde. Devlet kuralları din kurallarından etkilenmez. Yine aynı minvalde söylediğimiz bir şeydir arkadaşlar.